Dostlar selamlar. Artık Ninja takımından sıkıldıysanız Kum Şeytanı'nda sizlere farklı bir takım önerisinde, farklı bir takım stratejisinde bulunacağım. Buradaki takım aslına bakarsanız illaki böyle olmak zorunda değil. Burayı çalıştıran bir tane sistem var. Ama öncelikle nasıl çalıştığına gelin bakalım. Bakmadan önce videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Bu video umarım yararlı olmuştur. Ben bunu rastgele bir şekilde keşfettim. O yüzden sizlere de göstermek istiyorum. Daha öncesinde bunu gören var mı yok mu onu bilmiyorum. E, ne yalan söyleyeyim. Ama sizlere burada çok güzel bir şey göstereceğim. Burası bu arada şanslı olduğumuz runlardan birisi. Şanslı olduğumuz runlarda on iki turda geçiyoruz. Yani şanslı olduğumuz turlarda. Şanslı olmadığımız turlarda ise yirmi beş otuz. on iki ile otuz tur arasında gidip gelen bir turumuz var açıkçası. Burada dikkat etmemiz gereken şey nasıl bu takım çalışıyor? Nasıl bu takımda Sifi ölmüyor? Nasıl bu takımda yem kasıyoruz? Asıl olaylardan birisi bu. Şanssız olduğumuz bir turu da oynayalım. Çünkü benim e, Marius'un da ekstra tur alma setleri vesaire var ya, bunlar denk gelmediği vakitlerde ne olacak? Ama denk geliyor. yüzde on beş şansı var ve sürekli sürekli deniyorsunuz. Lakin denk gelmediği zamanlarda olacaktır illaki. Buradaki turlarda da hadi onlardan biri olsun. Aşağı yukarı işte dediğim gibi sizlere bu şekillerde bir şey sürüyor. on iki tur ila otuz beş tur arasında bir yerlerde bitirebiliyoruz aşağı yukarı. Bazı turlarda kırkı falan görüyor ama o da çok şanssız olduğumuz turlarda. İşin özünde turnuvaya puan kasarken çok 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 değerli bir olay. Onun yanı sıra hala yem de kasabiliyoruz. Bu arada Ramantu'ya ihtiyacınız yok buraya dönerken. Her halükarda dönebiliyorsunuz. Peki Sifi nasıl boss'un vurduğu o hasardan hayatta kalıyor? Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da bu. Sifi'nin Siroth'un sureti olması. Burada herhangi bir karakterle Siroth'un suretini çalıştırabilirsiniz. Çünkü ölümcül darbe aldığınız zaman dönüş metrenin yüzde ellisi kadar alınan hasarı azaltıyor. Ve şu anda benim için dönüş metrenin yüzde yetmişi kadar alınan hasarı azaltıyor. Bu tam olarak nasıl çalışıyor bilmiyorum. Ama dönüş metreniz yüzde otuz, yüzde kırk değilse veya yüzde yirmi değilse ölmüyorsunuz. Çünkü alınan hasarı doğrudan azaltıyorsunuz. Üzerine bir de arkadaşımız, boss'umuz yüzde yüz defans yok sayıyor. Bu yüzden dikkat etmeniz gereken şey H P'niz. Burada defansınızın hiçbir önemi yok. Buraya koyduğunuz karakterin H P'si çok değerli. Defansı şu anlamda önemli. Karakter normal vuruyor ya bize. Bam bam böyle yanlardan bir şeyler çıkartıp. O vuruşlarda defansımız ve H P'miz önemli. Ama asıl öldürücü vuruşta bizim H P'mizin çok önemi var. Defansımızın bir önemi yok. Onun da sebebini sizlere göstereyim.
Onun da sebebini sizlere göstereyim. Buradaki boss'un asıl bize vuran yeteneği bu. Ve bu yetenek kalkanı, hasar bloklamayı, öldürülemezlikleri yok sayıyor. Bunun yanı sıra hedefin de defansının yüzde yüzünü yok sayıyor. Yani sizin burada defans kasmanızın bir önemi yok. Tabii ki de benim Sif'imde yüzde on iki defans yok sayılar daha az etki eder var. O yüzden artık benim yüzde seksen sekiz defansım yok sayıyor. Hala yüzde on iki defansım orada var. Yani hala altı yüz yedi yüz belki sekiz yüz defansı oradayım. Ve bu yüzden de ölmüyorum bir yandan. Ee, işin özünde bakın, dönüş metreyi azalt oldu. Gördünüz mü? Ölmedim ve hayatıma devam edebiliyorum. Burada Sifi yerine ne kullanabilirim sorusunun net bir cevabı yok. Buradaki ana göstermek istediğim konu sizlere bu Siroth'un sureti ile beraber takımlar yapabileceğiniz. Bu takımın özelinde eğer elinizde bu karakterler varsa, e, en azından elinizde Sifi varsa Marius'a ihtiyacınız yok. Nut'la da dönebilirsiniz. Ramantu'ya ihtiyacınız yok. Ruelle ile, Ruelle ile de dönebilirsiniz. Burada takımın hızlarının neden ne olduğunu da bilmiyorum. Çünkü bir e, nasıl anlatsam ayarlı bir takım değil. Bakın kırk iki turu gördük. Ayarlı bir takım değil. Ama çalışıyor. Hiç kaybetmedi. Çünkü ölmüyor Sifi hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde ölmüyor. Ve lideri Marius yaptığınız takdirde her zaman lideri kaldırıyor. Ardından Ramantu'yu koyuyorsunuz. Sonrasında onu kaldırıyor. Sonrasında yemleri koyuyorsunuz. Burada demek istediğim şey tamamen eğer Siroth'un sureti varsa ve takımınızdaki dirilticiye bu Siroth'un suretini koyarsanız taşları koymanıza gerek kalmaz. Normal şartlar altında buradaki ilk hasarı yavaş bir taş deri karakteriyle absorbe etmeye çalışıyorduk. Örnek vermek gerekirse benim şimdi iki tane anirim var. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Birinci anirim şu anda hala burada Ninja'lı kompta kullandığım aniri. Bunun zaten videosu var. Açıklamalarda şurada görebilirsiniz. Notlar, kartlara ben onları koyarım. Zaten siz hala hazırda bunu görebilirsiniz yani. Bunun yanı sıra bir de benim burada kullanmak istediğim bir tane aniri vardı. Yavaş, sadece pasifinden ve A üçünden yararlanmak istediğim ve taş deriyle ölmesini istemediğim bir aniri vardı burada. Ve bunu nasıl kullanıyordum? Sifi'yi diriltme, Sifi'den sonra başka birini diriltme. Hani lideri Sifi yapıyordum. Boss vurunca Sifi ölüyordu. Ardından hatta gösterebilir miyim? Siroth'un suretini çıkarmam lazım. O yüzden bu birazcık daha beyin fırtınasına giriyor. O yüzden dediklerimi iyi dinlemeniz lazım. Lideri Sifi yaptığım zaman Sifi öldüğünde Aniri varsa takımda Aniri'nin pasifi önce lideri etki ediyor. Ve zaten Aniri de taşlar öldüğü için, olduğu için Aniri ölmüyor. Sifi ölüp tekrardan doğuyor. Ardından Sifi birini uyandırıyor. Aniri birini uyandırıyor. Ve ne oluyor? Toplam dört kişi hayatımıza devam edebiliyoruz hala. Ben bunu denerken bunu denerken bir baktım ölmüyorum ben. Benim Sif'im ölmüyor. Yani neden ölmüyor? Evet. Siroth'un sureti var. Bu yüzden ölmüyor. O zaman Siroth'un suretiyle bir takım yapmaya çalıştım. Ve şu anda kullanabildiğim, kullandığım takımım bu.
Tam anlamıyla hangi kompozisyonlarda nasıl çalışır, nasıl eder bilmiyorum. Ama Aniri kompundan sıkıldıysanız, elinizde nutunuz varsa, belki elinizde e, fısıltınız varsa, burası için fena olmayacak hasarlar verebilir fısıltı. Kara elflerde olması lazım. Bir dakika. Veya şövalye aletlerinde. Elinizde iyi bir fısıltı varsa, ki bu karşının defansını yok saydığı için baya baya fazla vuruyorsunuz. Ekstra tur alıyor bir de. Bir daha vuruyor falan. Aşırı kuvvetli bu karakter. Eğer elinizde fısıltı varsa fısıltıyla da yapabilirsiniz. Hydra'da beş zaten, Chimera'da beş. Buraları için çok güzel hasarcı. Boss kesmek için çok güzel bir tercih. Eğer e, fısıltıya yoksa hani Nut yapabilirsiniz. Belki bende Nut yok ama Nut da aynı işlevi görecektir. Marius'la beraber aynı işe yarayacaktır. Onun yanı sıra başka da karakter aklıma gelmiyor, ne yalan söyleyeyim. Ninja falan alamazsınız çünkü Ninja aldığınız zaman sizin spesifik olarak boss'un kalkanlarının kapalı olduğu, o boss'un e, kozasının içine girdiği alanlarda H P yanığı veya herhangi bir dezavantajı verebiliyorsunuz. Bize kozasında olmadığı zaman da vuran karakterler lazım. O yüzden burada fısıltıyı kullanabilirsiniz. O yüzden burada Marius'u kullanabilirsiniz. O yüzden burada Nut'u kullanabilirsiniz. Bu üç karakter hasarcı olarak kullanılabilir. Peki defans azaltma, zayıflatma olarak kimler kullanılabilir? Ramantu kullanılabilir. Burada Ruelle kullanılabilir. Nerede Ruelle? Ruella kullanılabilir. Ruella'nın da A ikisi aynı işlevi görüyor. üç turda bir. Hatta daha doğrusu dört turda bir görüyormuş. O yüzden bilemedim. dört turda bir olması birazcık sıkıntıymış ama yine de okey. Yine de okey kullanılabilir. Onun yanında başka defans azaltan, zayıflatan ve hız azaltan aynı anda bunları veren bir karakter maalesef ki yok. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Bu iki karakter var. Peki Sifi yerine kimi kullanabilirsiniz? Sifi yerine bir karakter yok oyunda. Ama şöyle bir şey yapabilirsiniz. Adeline veya Mikage'yi kullanıp Mikage'nin ikinci formunda uyutabilirsiniz. Ama bunun yanında bir tane daha ekstradan diriltici getirmeniz lazım. Yani dört kişi oynamanız lazım. Şimdi bize Sifi ne getiriyor? Uyku getiriyor ve diriltme getiriyor. Bize tek başına uykuyu, yani şöyle gösterebiliriz belki de benim elimdeki karakterlerden en azından. Hem uykuyu hem de diğer etkilerden, olumlu etkilerden canlanmayı getirebilecek tek karakter benim elimde Sifi. Eğer sizin elinizde varsa başkası, Cimarsa da varmış bu arada. Ama yüzde yüz değildir. Evet. yüzde yüz olması lazım. Sifi bu konuda çok iyi. Sifi'nin yanında Sifi'yi iki karakterle halledebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse Mikage artı alan diriltici herhangi bir karakter yani. Ursula bile kullanılabilir. Ursula mıydı? Ur Ursala mıydı? Ursala bile kullanılabilir örnek vermek gerekirse. Neden? Çünkü alan diriltiyor. Python kullanılabilir. Burada tek yapmanız gereken, tek dikkat etmeniz gereken Siroth'un sureti. Bu da bende o kadar fazla var ki anlatamam.
Burada sağlamlaştırılmış tahkimat. Buna ihtiyacınız yok. Buna ihtiyacınız yok. Bu olmadan da çalışıyor. Ama o zaman belki H P'nizi daha fazla yapmanız lazım. Yani daha tank bir karaktere ihtiyacınız var. Eğer o yüzde on iki defans yoksaya sahipseniz o zaman daha az tank olabilirsiniz. altmış altı K'larda falan hasar yiyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, ha bir de Siroth'un suretinin seviyesi de önemli. Eğer bunun seviyesini örnek veriyorum on iki dokuz değil de on ikide kullandığınız senaryolarda yüzde on daha fazla hasar azaltma alıyorsunuz. Dönüş metre kadar hasar azaltma da alabildiğiniz versiyon var tabii ki de on sekizinci seviyeye ulaştığınızda. Tabii ki de bu şu an için oyunun şu aşamasında mümkün değil. Ama bunu sonralarda izliyorsanız onu o şekilde yapıp kullanabilirsiniz. Burada bu reliğin en iyi kullanım alanlarından birisi hem P V P'de, çünkü adamların tekli hedeflerinden mesela Rotos'un A üçü. Geliyor bana vuruyor, adam beni öldürebileceğini düşünüp ekstra tur alabileceğini düşünüyor ve ben ölmüyorum. Aynı şekilde boss beni öldürebileceğini düşünüyor ve ben ölmüyorum. Burada bunu herhangi bir karakter için kullanabilirsiniz. Bu konuda hiçbir problem olmaz. Burada dikkat etmeniz gereken şey diriltici olması. Eğer sifiniz yoksa alan diriltici birisiyle kullanabilirsiniz. Ursula gibi, Ursula bile olur. Hani demek istediğim şey Ursula şart değil. Burada kendi takımınızı kendiniz kurmanız lazım. Canlanmaya gelin. Kendi hesabınızda hangisi var hangisi yok onları bilmiyorum. Ee, canlanmaya gelin. Alan dirilten karakterlere bakın. Burada Ursula olabilir. Taugor olabilir. Jork olabilir. Galiba bunlar alan diriltiyordu. İki müttefik bile olur. Önemli değil. Onun yanında Python olabilir. Onun yanında Noelle olabilir. Onun yanında Düşes olabilir. Alan hasarlarından da daha az hasar yiyorsunuz. Hatta Düşes'le Python'la da keza üzerinde size buff varsa daha az hasar yiyorsunuz. Onun yanında başka alan diriltici elinizde kim var? Kardinal olabilir. Hiç problem değil. Kimin olduğunun bir önemi yok. Hatta Kardinal diğerlerine göre daha iyi olur. Çünkü maksimum dönüş metreyle doğuruyorsunuz. Yani yüzde yüz dönüş metreyle doğuruyorsunuz. Ekstradan dümdüz tur aldırıyor sizler. Hatta yüzde yüz de demiyor. Maksimuma diyor. Yani maksimumu oyun ne kadar kabul ediyor bilmiyorum. Ama yüzde yüzün maksimum olmadığını biliyorum. Bu şekilde kardinali kullanabilirsiniz. Yani elinizde bir sürü fırsat var bunu yapabilmeniz için. Ben elimden geldiğince bu konuyla ilgili kendi deneyimlerimi paylaştım. Şimdi görev tekrardan sizlerde. Çünkü hani bir topluluk olarak bu iş üzerinde devam ediyoruz. Bana bu şekilde çalışan takımları yapıp benimkinden farklı bir şekilde Mert ben böyle bir takım yaptım deyip Instagram'dan bana paylaşırsanız ben bu takımları göstermek istiyorum. Çünkü insanlar artık Aniri ve Ninja ile beraber elbette çok güzel yetmiş turda, seksen turda, doksan turda dönebiliyoruz. Ama artık buranın ödülü değişti. Önceden Önceden bu kadar zor değildi. Önceden üç binlerde falan bu ödülü, beş binlerde üstteki ödülü alabiliyorduk. Artık buranın puanlarını arttırdılar ve devamlı devamlı burayı farmlamak demek devamlı devamlı artık enerji kaybına sebep oluyor. Bu da o kadar iyi değil. Bu yüzden artık güzel takımlar oluşturmamız lazım. Buradan artık ben sizlere bir çağrı yapayım. Bana herhangi bir şekilde Siroth'un suretiyle beraber bir takım kurarsanız benimle paylaşın. Ben de bunu takipçilerle paylaşayım ve böyle bir seri oluşturalım. Güzel güzel takımlar oluşturalım. Dediğim gibi benim karakterlerimden farklı karakterler oluşturmanızı tavsiye ederim. Birden fazla takım oluşturursanız da onları gösterebilirim seve seve. Video umarım yararlı olmuştur. Bunu sizlerle paylaşmak istedim çünkü bence güzel bir olay. Yararlı olduysa, beğendiyseniz ve böyle bir takım kurmak istiyorsanız videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Canlı yayınlara beklerim.